Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değerli pet takası yapacağız. Değerli pet takası yapıyoruz. Şimdi videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Uuu. Bakalım şimdi. Şimdi neler var bakalım. Bazılarında Yusuf. Yusuf'a pet takası göndereyim. Sadık Dost takası göndereyim. Ee, kabul etmiyorlar. Aha, Neşeli Ayıcık. Bende var. Bende var arkadaşlar. Değer mi? Göstereyim hemen. Neşeli Ayıcık. Oh. Oh. Dur diyeceğim, daha fazla boncuk. Neşeli Ayıcık'a değmez ya. Daha fazla. Dur. Bir dakika. Fazla. Daha fazla baloncuk. Daha fazla baloncuk. Hadi. Hayır vermelisin bana. Tam kabul etmiyorum ya arkadaşlar. Değer mi yorumları yazın. Şimdi bunları göndereyim. Sadık Dost takası. E işte Aliti Sadık Dost takası yapamıyoruz. Bunları hepsi noob. Arkadaşlar ben çıkıp yeni baştan bir tanesine gireyim. Çıkayım. Yeni baştan bir tanesine gireceğim. Yükleniyor. Yüklenmesini bekleyelim. Ay videom kapandı. Neyse. Şimdi Şimdi, şimdi arkadaşlar e, şey yapacağız. Açıldı. Şimdi yeni bir tanesine geliyoruz. <gasps> İnşallah güzel şeyler çıkar. Güzel eşyalar olanlar patakası yapacağım. Bakalım bu seferinden ne verecekler. Şeylerle başka. <gasps> Araba. Ben bu kulüpten ayrılıyorum. Defolup gidiyorum. <gasps> Arkadaşlar şimdi kulüp, kulüp arayalım. Hiç sırası değil. Ama arkadaşlar özür dilerim. Hemen hemencik biraz arayayım. Lütfen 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 lütfen. Lütfen araba. Araba. <gasps> Yes. Tam kulüpten de çıkıyorum artık. Arkadaşlar şimdi başlasın. Bismillah. Ay çok ses var. Şimdi başkasına geliyoruz. Girdik. Tamamdır. Şimdi Evet arkadaşlar geldim. Siz kapanmıştı az önce. Şimdi yıldız var. Ah, birlik ayıcı. Onlar neşeli ayıcı şey yaparım, takas verebilirim. Hayır, bunu ben yaptım. Hayır, kabul etme, kabul etme. Kabul etmiyor. Reddetsene. Reddet, reddet. Kime yapmıştım? Şimdi de hı. Bu neşeli ayıcı kimin? Ha, bunu. Üf, hadi ya. Yeni.
Hira. Umut ayıcı. Bende var, bende var, bende var. Neşeli ayıcık var. Sen bilirsin ya. Hmm, şimdi Daisy'ye e bakalım şey. Hadi. O ne diyor? Bir küçücük ayıcık varmış. Bende var, ne vereceksin? Ne vereceksin bir küçücük ayıcığa? Üf, arkadaşlar ya hiçbir şey takas edemiyorum. Esla doksan. Arkadaşlar gelin size bir şey göstereceğim. Ben bir şunlarla savaşayım. Ben şununla savaşacağım. Hı. Aa, bu ne? Ne diyor? Oynamak bir oynamak için bir evcil hayvana ihtiyacın var. Bu da bunlar da mı aynısını diyor. Oynamak için bir evcil hayvana ihtiyacım var. Aynısını diyor. Şimdi evcil hayvanı çıkaracağım. Neşeli ayıcığımı çıkaracağım arkadaşlar. Asla benim neşeli ayıcığımı yenemeyeceksiniz. Nerede? Bir dakika, doğum post. Hayır, neşeli ayıcığımı yenemezsiniz. Benim cüce neşeli ayıcığım. Bebiş neşeli. Gel buraya. Bunlar seni yeneceğini sanıyorlar. Hı. Dövüşelim mi? En en iyi kimmiş görelim o zaman. Benim tabii ki arkadaşlar, yorumlara yazın. Kim kazanacak? Senin de kapı paran var, tamam. Kesin ben kazanacağım. Görürsün. Ben kazanacağım. Boşuna oynama benimle. Çok güçlüyümdür ben. Ah hayır. Allah kahretmesin. Alın. Al. Al. Sana. Allah. Bismillah. Bu şeyin deyinde ne oluyor? Aynısı. Ay ay ıskaladım. Hayır. Hadi olsa. Yes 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 yes. yüz elli iki. Hayır. Tamam, çok az. Arkadaşlar ben yiyeceğim. Pes etmek yok. Hiç pes etmeyeceğim. Pes eden e, e, güçlü değildir. Güçlü de ama öyle demek istemiyorum arkadaşlar, ama pes etmeyin şeyde. Şimdi harika gidiyorum. Harika. yüz altmış yedi. Hayır, bu nasıl ya? Hayır ya. Üf. Ben çıkacağım. Neyse. Pes ettim. Aa, özür dilerim arkadaşlar. Aa, şurada biraz gezelim ya. Şey için şunu çıkartalım.
Biraz gezelim, böyle tur atalım. Arkadaşlar buradan geçebilir miyim? Beğeni atın. Bence geçebilirim. Oo, geçtim. Hayır, inanamıyor musun? Arkadaşlar geçtim gerçekten. Allah, uçuyorum. Allah. Neyse. Ben birbirleriyle takas edeyim ya. Hiç takas etmedim. Ben yine neyse. Ben yine şununla dövüşeyim bari. Ben şununla dövüşeceğim. Bu sefer de bu kızla dövüşeceğim. İyi olan sadık dost kazansın. Tamam. Mesela gidecek. Ay. Hayır. Hayır, Neşeli Ayıcığım gidecek. Neşeli Ayıcığım gidecek. Allah Allah kahretmesin. Arkadaşlar hadi lütfen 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 hadi. Olabilsin olabilsin. Allah kahretmesin. Yap yap. Yes yes yes. yüz elli dokuz yüz elli dokuz. Ama yaptım, anladım bu işi de. Diğerini de anlamıştım. Hop. Yes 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 yes. Çok yaptım, çok yaptım, çok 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 çok. Allah. Yes, harika gidiyorum, harika. Zorlandım şu diğerinde. Hayır, ben kazanacağım kesin. Arkadaşlar kim kazanacak yorumlara yazın. Ben kazanacağım. Olmuyor. Sen cüce. Dur bakayım, penguenmiş. Penguen. Neşeli ağacı kazan. Neşeli ayıcık. Arkadaşlar hep birlikte diyelim. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Ben ne yapacağım sen görürsün. Hayır. Çok oldu. Tamam. Üf, en kötüsü yüz yetmiş. Arkadaşlar çok gitti. Ben arkadaşlar El Fatih'e ben gidiyorum. Ölüyorum. Hayır, ben çıkmam. Neşeli ayıcığımı asla vermem. Ben pes etmeyeceğim. Ben pes etmeyeceğim. Neşeli ayıcığımı asla. Arkadaşlar böyle bir pet için sakın sakın ama sakın e, satmayacaksınız petinize. Güvenin petinize. Siz daha güçlüsünüz. Hiç güçlü değiller. Siz daha güçlüsünüz arkadaşlar. Hayır, neşeli ayıcığım gidecek. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ah. Sandım sadık dost gideceğim. Sadık dostum gidecekti. Arkadaşlar bunun üzerine çok konuşamayacağım. Ateşim çıktı resmen. Ateşim çıktı. Ay ne tatlı.
Ay ateşim çıktı. Arkadaşlar yeni gezelim şuradan ya. Çok korktum arkadaşlar. Videoyu da çok çekemeyeceğim. Neyse. Buradan bir kez daha atlayayım. Hop. Atladım. Tamam. Hmm, şu dansı yapalım. Tamamdır. Geçelim buraya. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna erdik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.